Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey Yesrib, Medine halkı, artık sizin için burada kalacak yer yok. Şu halde dönün. Onlardan bir topluluk da gerçekten evlerimiz açıktadır diye peygamberden izin istiyordu. Oysa onların evleri açık değildi. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı. Münafık bizim sürekli karşılaştığımız bir olay. Halen de karşılaşıyoruz. Çok pis, akılsızca bahaneler vardır münafığın. Bilirsin ama söylesen olumsuz etkileneceği için söylemiyorsun. O söylemeyince de senin farkına varmadığını zannediyor. Bak gerçekten evlerim açıktadır. Ev, aile, hep münafıklar onu kullanırlar. Ana, baba, yani kutsal olan şeyleri kullanır. Evler açıktaymış. Peygamberin evi yok mu? Diğer müminlerin evi yok mu? Senin evin açıktaysa diğer müminleri mahvedecekler. Orada sen kendi evini düşünecek halin var mı? Ne kadar Müslüman varsa hepsini imha edecekler. Kendi evini de alıp geleceksin oraya. Değil mi? Müslümanları kurtaracaksın. Sen egoistçe kendi evini ve kendini kurtarmanın peşindesin. Ben kendi evimi kurtarayım da bana ne ondan gerisine diyorsan sen ahlaksızlık yapmış olursun. Zulüm yapmış olursun. Olur mu öyle şey? Şehitler, bizim aslanlarımız, benim evim önemli, bana ne demediler. Aslan gibi gidip o mübarek canlarını Allah'a teslim ettiler. Ve şehit oldular yani.
Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Babalarınız, kardeşleriniz, aşiretiniz, asker getireceğinden korktuğunuz ticaret, hoşunuza giden evler, sizlere Allah'tan, onun elçisinden ve onun yolunda mücadele etmekten daha sevimliyse Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez.
Tam klasik insanların kafaya taktığı şeyleri Cenab-ı Allah sayıyor. Ama ölümü de hatırlatıyor.
Hocam yine münafıklar sıcakta savaşa çıkmayın diyorlar. Demişim.
Akla bak ya, sıcak, tamam sıcak aklım aldı. Orada Müslümanlar imha edecekler. Sıcak, hadi en fazla baygınlık geçirirsin, tansiyonun çıkar falan feşmeken yahut bunalırsın. Orada çoluk çocuk bütün Müslümanları imha edecekler. Orada mutlak ölüm var. İmha var. Büyük ızdırap, acılar var. O mu önemli? Sen sıcaktan bunalman mı önemli? Münafık çok akılsızdır. Kendince o delille çok güçlü bir açıklama yaptığını zannediyor. Halbuki çok kolay oradaki mantık, anlaşılmayacak bir mantık değil. Evet.
Yine bir başka ayette Rabbimiz şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer yakın bir yarar veya orta bir sefer olsaydı onlar seni izlerlerdi ama zorluk onlara uzak geldi diye buyuruyor.
Ya fedakar olmamak çok büyük bir vicdansızlık, ahlaksızlık. Mesela bak bu Suriyeli mazlumlar. Ya tabii ki o bize bir ekonomik yük getiriyor, zorluk getiriyor. Feda olsun. Yani çoluk çocuk imha olacaklarına, işkence çekeceklerine, acı çekeceklerine, değil mi? Bizim paramızdan gitsin.
Evet.
Hayır, bize zorluk da getirebilir, getirsin. Yeter ki o canlar canlı olarak, güzel olarak yaşasınlar. O canlar imha olmaz. Yani Esad'ın eline verip niye doğrattıralım ya? Esad derken o salağın yapacağı da bir şey değil o. O derin devlet yapıyor. Suriye derin devlet. O sırık gibi boyuna öyle geziyor yani. Kafa pek çalışmıyor onun. Onu aldı getirdiler yurt dışından. O anlamaz böyle işlerden zaten. Sembolik. Kardeşi onun azılıdır. Yani azılı katildir kardeşi. Derin devlet elemanları çok azgınlar.
Hocam yine yanımızda olsalardı öldürülmezlerdi diyor. Ama Allah diyor yüksek yüksek köşklerde olsanız dahi herkes devrileceği yeri devrilirdi yine diyor.
Canları çok tatlı.
Başka bir ayette Allah şeytan havası mücadeleye çıkmak isteselerdi herhalde ona bir hazırlık yaparlardı. Ancak Allah gönderilmeni çirkin gördü de siz de oturanlarla birlikte oturun denildi diye.
Oturdu mu da seviniyor ona.
Evet.
Ya sonunda kardeşim bağıra bağıra ölüyorsun, aklını başına al. Allah'ın nefretini kazanmış oluyorsun. Allah'ın buzunu kazanmış oluyorsun. Cenab-ı Allah kendisinin çok sevilmesini istiyor. Allah'ın çok gücüne gidiyor insanların bu hali. Sürekli bak Kur'an'ın neredeyse %80-90'ı insanlara tehdit ve Allah'ın onlara karşı sitemidir. Mesela şunu yapmazsınız, bunu yapmazsınız. Mesela diyor Cenab-ı Allah şöyle yapsam bu paraları vermezsiniz, zekat vermezsiniz değil mi?